Var.
Mid bir low bir ölü.
Of çok güzelim.
B arkası boş. Tamam.
Mid yanıcı.
Yaktı diye.
Mid bomba.
B B B B. Su var.
Ne yapıyorum lan?
Helal lan Arda.
Lan oğlum adam low low. 1-2 canı var birinin.
Lan ne yapıyorum?
Suda.
Suda suda.
Dursana, ace'imi versene.
Tamam.
Deagle ace atacağım.
Heyecanlanıyorum amirim yoksa biliyorum da.
Gel AK gel gel.
<laughs> Tam geri kayıttım.
Saç saç saç.
Aa smoke'tan bakıyor soldan bak direkt solda.
Ne yapıyor lan bu?
Yedi lan biraz. Dön dön B çevir B çevir.
Abi. Ananı sikeyim ya.
Dön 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 dön.
<clears throat> Su gelecek.
Aa, anne.
Arkamız var, arkamız var.